Herkese merhabalar. Sibelden Tarifler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli bir poğaça tarifim olacak. Mahlepli peynirli poğaça hazırlayacağız bugün. Karıştırma kabımın içerisine bir buçuk su bardağı ılık sütü alıyorum. Yarım su bardağı ılık su ilave ediyorum. iki yemek kaşığı toz şeker ve bir paket instant maya kullanıyorum. Dilerseniz e, yaş maya da kullanabilirsiniz. Daha sonra maya ve şeker eriyene kadar çırpıcı yardımıyla iyice çırpıyoruz. Hamurunuzun güzel mayalanmasında e, maya ve şekerin erimiş olması gerçekten büyük bir rol oynuyor. O yüzden muhakkak erimesine dikkat edelim iyice. Sütünüz ve kullanmış olduğunuz suyunuz da ılık olması gerekiyor. Bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Ve bir çay kaşığı mahlep ekledim. Mahlep kullanmayabilirsiniz arkadaşlar ama gerçekten e, harika bir aroma veriyor. Kullanmanızı tavsiye ederim. Ve tekrar güzelce karıştırdıktan sonra un eklemeye başlıyorum. Un miktarı vermiyorum arkadaşlar. Klasik poğaça şeklinde e, hamur yoğuracağız. E, çünkü ununuzun kalitesine göre, kullanmış olduğunuz bardak ölçülerine göre farklılık, değişkenlik gösterebilir. O yüzden kontrolü ekleyerek ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Hamurumun kıvamına göre yine ara ara un eklemeye devam ediyorum. Klasik poğaça şeklinde bir hamur yoğuruyoruz. O yüzden dediğim gibi ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edelim. Hamurumuz hazır sayılır. Karıştırma kabımın içerisine iyice yoğurdum. Şöyle üzerini temiz bir bez veya streçle kapatıyoruz. Ilık bir ortamda kırk kırk beş dakika mayalanmaya bırakacağız. Ben fırını elli derecede hafif ısıtıp e, o şekilde fırın içinde mayalandırdım. Sizler ister fırında ister ılık bir ortamda mayalanma yapabilirsiniz. Hamurumuz mayalandı. Şöyle ister hamur kartı yardımıyla isterseniz elinizle nasıl kolayınıza geliyorsa hamurumuzun havasını karıştırma kabımızın içerisinde iyice alıyoruz. Havasındaki alma, havasını almamızdaki sebep e, maya kokusunu önlemek için arkadaşlar. Bu şekilde e, bir de tezgahın üzerinde tekrardan yoğurur şeklinde yine havasını alıyorum. Eğer mayalanan hamurunuzu direkt e, bezelere ayırırsanız poğaçalarınızda ağır bir e, maya kokusu olur. O yüzden muhakkak havasını alın ve daha sonra şekil vermeye başlayın. Mandalina şeklinde bezeleri ayırıyorum. Elimle yuvarlayıp tezgaha alacağım.
Poğaçalarınızın büyüklüğü küçüklüğü tamamen size kalmış. İstediğiniz boyutlarda hazırlayabilirsiniz. Bezelerimi hazırladım. Ve şöyle iç harcı olarak peynir ve maydanoz kullanıyorum. Sizler farklı iç harcı da kullanabilirsiniz. Çok az e, inceltmeden bezemi şöyle açıyorum. İçerisine peynir ve maydanoz iç harçtan koyuyorum. Ve uçlarını birleştirip uzunlamasına klasik poğaça şekli veriyorum. İyice kapatalım ki e, kabarma ve pişme esnasında dışarı taşmasın malzemelerimiz. Yağlı kağıt serili fırın tepsisinin içerisine yerleştiriyorum. Dediğim gibi çok fazla inceltmiyoruz arkadaşlar. Kıyma, e, patates, mantar, istediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Her türlü yakışıyor. Evet. Şöyle son bezemi de hazırlıyorum. İsterseniz e, yuvarlak şekilde de hazırlayabilirsiniz. E, orta kısmını iç harcını yerleştirip bütün uçları bir araya birleştirip yuvarlak şekilde verebilirsiniz. Ben bu şekilde hazırlamayı tercih ettim. Evet, poğaçalarımız hazır arkadaşlar. Üzerlerini temiz bir bezle kapatacağım. Ve ılık bir ortamda on beş yirmi dakika kadar tepside mayalanmaya bırakacağım. Şöyle bezle güzelce kapatalım. Evet, poğaçalarımız mayalandı. Bu kadar mayalanması yeterli zaten. Ve üzerlerine iki adet yumurta sarısı kullanacağım. İçerisine bir e, tatlı kaşığı kadar da süt ekledim. Yumurta aklarını farklı bir tarifte kullandım. İsterseniz e, poğaça hamurunuzun içerisine de kullanabilirsiniz. Yumurta sarılarını her yerine gelecek şekilde iyice sürelim. Ben sıvı yağ kullanmıyorum arkadaşlar. Süt ekliyorum sadece bir tatlı kaşığı olacak şekilde. E, çok da fazla eklemenize gerek yok. Çünkü e, poğaçalarınızın rengi farklılaşabilir. O yüzden iki yumurtaya bir tatlı kaşığı süt yeterli geliyor. Üzerinde e, ayıklanmış çekirdek kullanıyorum. İsterseniz e, çörek otu, susam, çekilmiş fındık, fıstık, e, ceviz de kullanabilirsiniz. Yine bunlar tamamen sizin damak, damak zevkinize kalmış. İstediğiniz ürünü kullanabilirsiniz.
Bu şekilde çekirdek de gerçekten çok güzel yakışıyor poğaçalara ve çöreklere. Evet, poğaçalarımız hazır. Önceden ısıtılmış yüz seksen beş derecelik alt üst ayarda üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Belki fırınıza göre farklılık gösterebilir. iki yüz derecede ve yüz doksan derecede de pişirebilirsiniz arkadaşlar. Poğaçalarım gerçekten yumuşacık oldular. Şöyle iç dokusunu da göstereyim. Denemenizi mutlaka tavsiye ederim. Gerçekten buram buram mahlep kokusuyla harika bir tarif oldu. Eğer bu tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir arkadaşlar. Bir sonraki tariflerim ve videolarımda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.